Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayarlar sekmesindeyiz. Burada AlphaCam kurulu olmasa bile sipariş girilebilsin. Yani bizim programda sadece AlphaCam'le entegre çalışmaz. Siz sadece ölçü girip fiyat listesi çıkartmak için de kullanabilirsiniz. Öyle durumda, yani bilgisayarınızda AlphaCam yoksa bunu işaretleyip sadece sipariş fiyat verme bir program olarak da kullanabilirsiniz. Kendi sipariş numaranızı manuel girmek istiyorsanız bu parametreyi aktif edebilirsiniz. Şu parametre önemli, sürekli aktif kalsın. Satıra eklendikten sonra varsayılan parametre otomatik olarak okunsun. Bu aktif kalacak. Burası pasif kalsın. Alfabetik sıralansın. AlphaCam One Post ise post seçimi yapamıyorsunuz zaten. O AlphaCam lisansı ile alakalı. O zaman bunu işaretleyeceksiniz. NC kod alma sadece takım operasyonları sırala. Bu önemli. İşte IS, KRC gibi ARB altyapısına, yani VBA altyapısıyla oluşturulmuş postlar kendileri NC kodunu çıkartır ve plaka bazına kendileri ayırtır. O yüzden bizim ekstra NC kodu al dememize gerek yok. Operasyonları sıralatsın. Sıralattıktan sonra siz gidip AlphaCam'den manuel NC kodu almanız gerekiyor. Yalnız burada kod alma takım operasyonları sıraladaki maksat şurada, şimdi birazdan göstereceğim. Takım operasyonlarının AlphaCam'de NC kod öncesinde kullanıcı unutmasın diye otomatik olarak sıralatmamız gerekiyor. Bu versiyon 9'un bir versiyonunda, alt versiyonlarında hangisini hatırlayamadım şu anda. 9.3 olması lazım versiyon geçmişinde. Bu dosyadan sıralamayı özelliğini ekledik. Dosyadan sıralama nedir? Şimdi onu göstereceğim. AlphaCam tarafına geçiyorum. Şurada operasyonlar bölmesinden bu operasyonlar bölümü View, Türkçe'de görünüm, en tarafta proje şuradan çıkar. Buradan gizleyip gösterebilirsiniz. Burada simülasyon alanı, işte nesting, layer katmanı vesaire bütün şeyler buradan gizleyip göstertebilirsiniz. Şimdi geldik. Bize lazım olan buton şu an pasif. Çünkü ekranda bir çizim olması gerekiyor ki aktif olsun. Bu yüzden şöyle basit bir çizim attım, çizgi attım. Makine, select tool, şöyle genel bir şey yapacağım. Kaba bitiş. Nerede kaba bitiş göremedim. Takımı seçemedik.
Seçtim, tamam. Cut path, pardon, kaba bitişli şeyi. Türkçe'ye gitti aklım. Cut path seçtim. Genel buradan geldim. Rapid Level 30 30 18 13 dedim. 5 milim dalacak yani. Az önceki videoda bahsettiğim şey buydu. 18 ise oraya 18. Eğer buraya 0, buraya eksi 5 diyorsanız oraya 0 yazmanız lazım. 18 13, şöyle 5 milim dal demek istiyoruz. Seçtim. Gördüğünüz gibi ekranda bir takım operasyonu var ise şurası aktif oluyor. Order Operation by Tool tıkladım. Şu ekran açılıyor. Burada şimdi takımları eklememiz lazım. Add Tool dedim. Benim daha öncesindeki ayarladığım takımlarım burada. Takımlarımı şöyle seçiyorum toplu olarak, aç diyorum. Hepsi buraya geldi. Şurada tool name'i işaretliyorum. Takım adına göre sırala diyorum. Sonrasında ebatlamayı R3 ebatlamamı en alta çekiyorum. 25 milim düz taramamı, sonra 12 milim <clears throat> düzümü, 6 milim düzümü öyle kalsın. Burada başka ihtiyaca göre şu sıralamaları şöyle yapsak daha iyi. V'leri önce yukarı atalım. Ya da bunu şeyinize göre kendiniz belirlersiniz. İstediğiniz sıralamayı yaptınız. Sıralamayı yaptıktan sonra şurada Save Tool Order List diyor. Buraya takım operasyon sıralama dedim. OK dedim. Tamam dedim. Şuradan takım operasyon sıralama dedim. Sıralama dosyam geldi. Kapattım. Bu ne işe yarıyor? Şimdi siz AlphaCam'de bir nesting yaptınız. Nesting yaptıktan sonra takımlara sıralamanız gerekiyor. İşte önce bunu al, önce şunu al diye. Bu özelliği bilmeyen arkadaşlar da gelir buradan şuradan, hatta nesting ekranında genelde yaparlar. Aşağı yukarı aşağı yukarı takımları, operasyonları şuradan. Pardon. Şuradan yukarı aşağı oynarlar. Önce bu çalışsın, önce bu çalışsın diye. Buna gerek yok. Bu dosya, bu ayar yaptıktan sonra şunu tıklayıp, hatta şöyle uygulamalı göstereyim size. Ebatlama aynı şeye bir de V bıçak atacağım. O da aynı derinlikte de alsın hadi. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. Önce bu sıralamayı yapmazsak program gider. Önce ebatlamayı çalıştırır, sonra V140'ı çalıştırır. Biz bunu böyle bir şey yapmasını istemiyoruz. Ebatlamayı koparmayı yani en son yapmasını istiyoruz. Bunun için geldik burada takım operasyon sıralama ekranını açtık. OK dedik. <clears throat> Sıralama tamamlandı. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi otomatik olarak sıraladı. Aynı işlemi biz kendi programımızda kullanacağız. Burada aktif ettik. Dosyayı kullan dedik. Seç dedim.
Şuradan geldim. AlphaCam Licomdat'ın altında Tool Order List klasörü içinde takım operasyonlarını sırala dosyam burada, seçtim, kaydet dedim. Bu parametreler bu şekilde olduktan sonra sizin ah unuttum, vah unuttum deyip sıralamanın karışıp malınızın, medefenizin zayi olmasını önlemiş oluyorsunuz. Geldik burada sonrasında NC dosya uzantısı kurulu. Plaka ayrıştır, bunları kapatıyoruz. Bunlara ihtiyacımız yok. Çünkü bizim postumuz zaten otomatik yapıyor bunu. Eğer otomatik yapmıyor olsaydı, ARP uzantılı bir post olmuş olsaydı, evet, şunu açacaktık. Bunları açtıktan sonra şu NC kod son satırı genelde M30'dan ayrıştırır. Buralar önem arz edecekti. Bu sefer ona göre ayar çekecektik. Bu makinesine göre değişiyor. Şu anki bizim makinamızda AS olduğu için AS'e plaka ayrıştırmasına ihtiyacımız yok. Bunu kendisi yapacak zaten. NC dosya uzantısı zorunlu değil. Bazı postlar one post olduğu için müdahale edilemiyor. Örneğin One Post lisansına sahip bir otomatik etiketlemeli bir sistem var. O post her zaman otomatik etiketleme makine yapacakmış gibi NC kodu verdiğinden onu ayrıştırmamız gerekiyor. Bu noktada Python'un gücünü ve özelliklerinden faydalanıyoruz. NC kod sonrası Python script çalıştırıp o kod operasyonlarını müşterinin, sistemin ihtiyacına göre tekrardan işleyip sonuç çıktısı verebiliyoruz. Biraz video uzun oldu. Bir sonraki videoya geçelim. Diğer parametreleri anlatalım. Görüşmek üzere.